Selam, herkese merhaba. Excel'in üçüncü dersiyle birlikteyiz. Bugün yüzdeli işlemi göreceğiz. Yani Excel'de yüzdeli işlem nasıl yapılır ona bakacağız. Ee, öncelikle basit işlemiyle başlayalım. Basitleştirilmiş haliyle. A bir hücresine iki yüz elli diyorum. B bir hücresine yüz elli diyelim. C bir hücresine geliyorum. Eşittirle başlıyorsunuz. Bir, üç farklı yöntem göstereceğim. Bu üç yöntemden istediğiniz bir tanesini seçip onunla devam edebilirsiniz. Üçü de aynı işlemi yapacak farklı yöntemlerle. Şimdi birinci e, olarak şöyle bir şey yapalım. E, hatta şu yüz elliyi silelim. B bir hücresine gelelim. A bire iki yüz elli yazdım. B bir hücresine geldim. A birin yüzde yirmisini bularak başlayalım. Ee, Biraz hesap makinesinde yaptığımızdan farklı olacak. Yani e, hesap makinesindeki işlemden bir tık daha farklı. Ne yapıyorum? Öncelikle eşittirle başladım. A bir hücresini seçtim ve çarpı yüzde yirmisini bulacağım için yirmi bölü yüz diyorum. Önce yirmi ile çarpıyorsunuz, sonra yüze bölüyorsunuz. Bu birinci yöntemi. Enter'lıyorum. İkinci yöntemi de şu. Eşittir. Yine A biri seçtim. Çarpı yirmi yüzde işareti koyuyorum. Yani bölü yüz demekle yüzde işareti koymak zaten aynı şey. Enter'ladınız. Yine aynı sonucu alırsınız. Üçüncü yöntem de şu. Eşittirle başlıyorum. A bir hücresini seçtim şu şekilde. Çarpı y, e, bu sefer ondalığa çeviriyorsunuz. Yani sıfır virgül iki de diyebilirsin, yirmi de diyebilirsin. O aynı şey zaten. sıfır virgül yirmi dedim. Enter'ladığınız zaman yine aynı sonuç çıkacaktır. Bu şekilde yüzdeli işlem alıyorsunuz. yüzde on sekiz, yüzde elli, yüzde yirmi, yüzde sekiz gibi K D V hesaplarken özellikle işinize yarayacaktır. Şimdi bir tık daha farklılaştıralım. Sizler de buradan istediğiniz bir yöntemi seçin. Anlattığım gibi. Sayfa ikiye geliyorum. Aşağıdan sayfa ikiye geldim. Sayfamı da yakınlaştırdım. Tekrardan hücrelerimize, verilerimizi girelim. A bir hücresine elli diyelim. B bir hücresine seksen diyorum. C bir hücresine geliyorum. Bu sefer şöyle bir şey yapacağız. A birin yüzde yirmisi ile B birin yüzde seksenini alıp aynı hücre içerisinde toplayacağız. Yine farklı bir işlem olacak bu da. Eşittirle başlıyorum. Öncelikle A birin yüzde yirmisini bulalım. A biri seçtim. Çarpı yirmi yüzdeyi kullanıyorum ben. Sonra devam ediyorsunuz. Artı B bir hücresini seçtim. B birin de yüzde seksenini buluyorum. Çarpı seksen yüzde işaretini koydum. Şimdi A birin yüzde yirmisini, e, ve B birin yüzde yirmisini, yüzde seksenini alarak ikisini birlikte topladım bu yaptığımız işlemle. Şimdi, e, biraz, bir tık daha farklılaştıralım yapacağımız işlemi. O da şöyle olsun. A bir ve B birin toplamının yüzde ellisini alalım. A biri ve B biri öncelikle topluyorum ve toplamın yüzde ellisini alıyorum. Ee, nasıl yapacağız? Öncelikle C iki hücresine gelelim. Eşittir diyorum. Şimdi, e, Excel'de tamamen hani ma-, matematik kurallarının tamamını bilmenize gerek yok ama, yok ama temel kuralları bilmenizde fayda var. Ee, onlardan birincisi de işlem önceliğidir. İşlem önceliğinde nasıl oluyor? Öncelikle parantez içerisi yapılır. Ardından, e, çarpma, bölme, en sonunda toplama, çıkarma yapılır. Şimdi ben, e, bu iki işlemi önce toplayacaktım. Bunları parantez içerisine almam gerekiyor. Yoksa yanlış bir işlem yapmış olurum. Ne yapıyorum? Öncelikle parantez açıyorum. A biri seçtim. Artı B bir hücresini seçip parantezi burada kapatıyorum. Şimdi öncelikle parantez içerisini yapacak. A bir ve B bir hücresini toplayacak. Şimdi bu toplamın yüzde ellisini alalım demiştim. Çarpı elli yüzde diyorum. yüzde ellisini aldım. Ee, yüzde elli değil de elli yüzde şeklinde yazıyoruz Excel'de. Zaten görünüyor. Ee, bu şekilde de ne yaptım? İki hücreyi öncelikle toplayıp sonra yüzde ellisini aldım. Bir de K D V kısmına bakalım. Örneğin yüzde on sekizini alalım. Sadece A bir hücresinin yüzde on sekizini alıyorum. Eşittir dedim. A bir çarpı on sekiz yüzde diyorsunuz. Şu an A birin yüzde on sekizini aldınız. Peki, e, şimdi şöyle bir şey yapalım. Sayfa üçe gelelim. A bir hücresine de yakınlaşıyorum. Bir ürünün yüzde on sekiz K D V'sini almak istiyorsunuz. Ee, hem toplayıp hem de ayrı ayrı değerlendirmek istiyorsunuz. Nasıl olacak? Diyelim ki ürününüz seksen lira. B bir hücresine geldiniz. Öncelikle bu, e, ürünün yüzde on sekiz K D V'sini bulalım. Eşittir A bir çarpı on sekiz yüzde diyorum. Enter'ladım. Şimdi seksen liranın yüzde on sekiz K D V'li hali o, e, yüz on sekiz K D V'si on dört virgül dörtmüş. E, C bir hücresine geliyorum. Eşittirle başladım.
Şu şekilde eşittirle başladım. Bu sefer K D V'li haliyle topluyorum. Yani seksen artı on dört virgül dördü topladığınız zaman ürünün K D V'li haliyle birlikte fiyatı ortaya çıkar. Şimdi bunu biz iki hücrede yaptık. Yani seksen liram benim ürün fiyatım duruyor. K D V'li hallerini iki hücrede yapmak zorunda kaldım. Peki tek hücrede nasıl yapacaksın? C iki hücresine geldim. Eşittirle başlıyorum. seksen çarpı bir virgül on sekiz dediğiniz zaman seksen çarpı, yani seksen de değil pardon, A bir çarpı bir virgül on sekiz dediğiniz zaman yüzde on sekiz K D V'sini alıp tek bir hücrede bunu toplayacak. yüzde elli için de aynı bir virgül elli e, ya da yüzde sekiz için de aynı e, bir virgül sıfır sekiz demeniz gerekiyor. bir virgül sekiz değil de sıfır sekiz. Hatta deneyelim. Sağlamasını da yaparız. Eşittir dedim. A bir çarpı bir virgül sıfır sekiz dediğim zaman da bu ürünün yüzde sekiz K D V'sini bulmuş oldunuz. Ee, hemen sağlamasını yapalım. Şurada hatta ayrı değerlendireyim. seksen dedim. Buraya da eşittir A dört çarpı sekiz yüzde işaretini koyuyorum ben. altı virgül dörtmüş. Topladığınız zaman zaten seksen altı virgül dört oluyor. Yani sonucunuz doğru çıkıyor. E, bu şekilde de ayrı ayrı değerlendirerek sağlamasını yaptık. E, yüzdeli işlemin. Şimdi bir diğer e, işlem de şu olsun. Sayfa dörde gelelim. Birden fazla ürünün yüzde yirmisini bulalım örneğin. A birden A ona kadar verilerimi gireceğim. Tek tek yazıyorum. yirmi, enter. otuz beş, kırk beş. Sizler de benimle birlikte yazın. on beş, işte kırk diyelim. altmış, seksen beş, on olsun. Bir tane de otuz olsun. B bir hücresine geliyorum. Bu aralığın toplamının yüzde on sekiz K D V'sini bulacağız ya da yüzde on sekizini bulacağız. İlla K D V değil. Bu aralığın toplamının yüzde on sekizini bulacağım. Eşittirle başlıyorum. Toplam dedim. Şu şekilde. Eğer hücreleriniz fazlalaşırsa demiştik. Eşittir toplam diyerek işlem yapmanız gerekiyor. A birden tuttum. A ona kadar sürükledim ve parantezimi burada kapatıyorum. Toplama işlemi çünkü burada bitti. Ardından çarpım yüzde on sekiz demiştik. on sekiz yüzde işaretimi koydum. Bu şekilde de yüzde on sekizini bulmuş olduğunuz bu aralığın toplamını.
Biraz daha derinleştirelim. Sayfa beşe geliyorum. Yüzdeli işlemden devam ediyorum. Bugünkü konumuz yüzdeli işlem. Ee, A bire yirmi, B bir hücresine elli dört, C bir hücresine de otuz diyelim örneğin ve D bir hücresine geliyorum. Öncelikle eşittirle başlıyorsunuz. Ee, yapacağımız işlem şu: A birin yüzde yirmisi, B birin yüzde yirmisi, C birin de yüzde altmışını alarak D bir hücresinde bunların hepsini toplayacağım. Eşittirle başladıktan sonra A bir hücresini seçtim. Ee, A birin yüzde yirmisi demiştik. Çarpı yirmi yüzde diyorum. Artı B bir hücresini seçtim. Çarpı yirmi yüzde, yine aynı şekilde yüzdesini aldık. Artı diyerek devam ediyorum. C bir hücresinin de yüzde altmışını alacağız. Yüzlük sistemde bir sayı elde etmek için. Çarpı altmış yüzde dedim. İşlemimiz bu kadar. Burada herhangi bir işlem önceliği yok. Yani genel olarak öğrencilerim şunu yapıyorlar. İşte A birden önce bu işlemlerin hepsini paranteze alıyorlar. Böyle bir gereklilik yok. Çünkü zaten her şeyi sıra sıra yapacak. Şöyle ki A biri önce çarptı yirmi ile, sonra böldü. E, sonra B biri çarptı böldü. C biri çarptı böldü. En sonda toplama işlemini yaptı. Yani herhangi bir işlem önceliği problemi yok. Zaten e, istediğim şekilde toplayıp çıkaracak. Enter'ladığınız zaman otuz iki virgül sekiz sonucunu elde edersiniz. Hatta hemen parantezle e, yiyerek sağlamasını da yapalım. Şöyle B bire de parantez koyuyorum. C bire de koydum. Hepsini paranteze aldım. Enter'ladığım zaman bakın yine otuz iki virgül sekiz sonucu çıkar. Yani herhangi bir değişiklik yok. Şimdi yüzdeli işlem genel olarak bu şekildeydi. Yani bir sayının ya da işte birden fazla sayının yüzdesini almak için bu yöntemleri kullanıyorsunuz. Ee, sıra sıra anlatıyorum bütün konuları. Yani ders bir, ders iki, ders üç şeklinde. O yüzden sıra sıra izlerseniz Excel'i gerçekten çok iyi bir şekilde öğrenmiş olacaksınız ve e, iş hayatınızda da bu anlatacağım şeyler çok çok işinize yarayacak. O yüzden bütün videoları dikkatli bir şekilde not alarak sıra sıra izlemenizde fayda var. E, şimdilik bu e, videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.